Elektrikli süpürge kullananlar varsa boş yere çalıştırmıyoruz onu, değil mi?
Evet.
Gerekli olduğu zamanlarda çalıştırıyoruz. Çamaşır için çalıştırmıyoruz.
Biz elbiseler için çalıştırıyoruz.
Toplu olduğunda, evet, toplu olduğunda çalıştırıyoruz. Doğru bildin mi? Evet, doğru bildin. Şimdi ben biraz anlatayım, sonra yine size söz hakkı vereceğim, tamam mı? Peki insanın enerji, insana enerji veren şey ne, onu biliyor musunuz?
Güneş. Güneş.
Güneş. Şimdi enerji tasarrufu sağlamak için mesela havanın güneşli olduğu günlerde sobayı yakmamıza gerek kalmıyor, değil mi?
Evet.
Güneşle ısınabiliyoruz.
Evet, yavaş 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 yavaş. Pembe. Zıpla zıpla, pembeler zıplıyor.
Bir, iki, üç, dört.
Pembeler zıplıyor.
Güzel.
Çevir, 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 çevir.
Çevir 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 çevir. Hızlı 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 hızlı. Ama dikkatli. Dur, pembe.
Pembe zıplasın.
Pembeyi tutanlar zıplıyor. Zıpla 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 zıpla. Biraz. Ben de ısındım. Daha gelmedi, daha gelmedi.
Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küpeye. Sana yardım edelim, seni hafifletelim. A i a i eşek, sırtındaki yük pek. Balta balta, bir balta, iki balta, üç balta. Doldur doldur küpeye, haydi iple eşeğe. Doldur doldur küpeye, haydi iple eşeğe. Ay ay eşek, sırtındaki yük pek. Bir balta, iki balta, beş balta, dur balta.
Aferin size.
Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller.
Evet, biz bugün Haliliye Belediyesi olarak burada bulunuyoruz. Ee, Başkanımız Mehmet Can Polat'ın da sizlere selamı var. Güzel. Kaçıncı sınıflar var burada peki?
Bugün size akran zorbalığı hakkında biraz bilgi vereceğim. Akran zorbalığını daha önce duyan var mı? Parmakla böyle. Zorbalık kaç çeşit zorbalık vardır? Dört çeşit zorbalık vardır. Evet. Evet, buna duygusal şiddet diyoruz. Bırakmak, hani oyun oynuyorsunuz mesela. O arkadaşınızı oyunun dışında tuttuğunuz zaman üzülür mü? Yalnızlaşır mı? Yalnızlaşır değil mi? Seni ailene şikayet edeceğiz, seni şuna söyleyeceğim, buna söyleyeceğim. Hiçbir şekilde bunu paylaşmıyoruz. Aynı zamanda sosyal medya kullanırken de yine ailelerinizin kontrolünde ve ailelerinizin bilgisi dahilinde kullanın. Yani aldığınız telefonlarda gizli veriler olabilir, özel fotoğraflar olabilir. Bunları paylaşmamak için her Çok güzel, evet. Başka? Sen de. Polise. Önce anne ve babamıza ama değil mi? Tamam. Olası bir durumda sokaktasınız ve birinin sizi dövdüğünü ya da işte sizi böyle zorladığını gördünüz. Oradan hemen uzaklaşacaksınız.
Ekmek. Kahvaltı için. Bak süt olabilir. Buradan ekmek olabilir. Buradan ne seviyorsunuz sebzelerden? Soğan. Tamam buradan. Karpuz tamam buradan. İsmin ne? Ne? Hüda. Hüda. Tamam. Seç bakalım. Buradan. Buradan hangisi? Tavuk var, balık var buradan. Tamam. Arkadaşlarımızı da alkışlayalım. Ee, poğaça, simit yerine ekmek tüketmeyi istiyoruz. Kaymak güzel. Son kez sen söyle. Peynir güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle kahvaltı. Şimdi kahvaltıda dediğim gibi süt, peynir, yumurta, zeytin gibi besinler tüketmemiz gerekiyor.